Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Erkan Meric fanlarına kucak dolusu sevgisini gönderdi. Nedeni ise Erkan Meric bugünlerde çok üzgündü ve birazcık da kalbi kırıktı. Kırgın halleri herkesi çok üzmüştü. Arkadaşlar, sonra ise Erkan Meric'in fanları ona destek verdiler ve Erkan Meric'in bu haline çok üzülmüşlerdi. Erkan Meric fanlarının bu haline dayanamayıp kameraların önüne çıktı ve açıklama verdi ve onlara e, onu destekledikleri için, onu bu kadar sevdikleri için kucak dolusu sevgilerini gönderdi ve herkesi mutlu etti. Biz de onu hep böyle mutlu görmek istiyoruz. Hep gülsün istiyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.